Bak şu an on yedi yaşındayım, tamam mı? Benden büyük insanlar olsun, siyasetçiler olsun görüşümü nasıl algılıyor bilmem ama ben ekonomiye veya şeye seslenmiyorum. Cumhurbaşkanına falan hiç seslenmiyorum. Ben halka sesleniyorum. Kardeşim açız. Yemin ederim açız, ölüyoruz. Ayaklanın ya. Kardeşim ayaklanın. Yemin ederim bak. Ölüyüz abi. Yaşıyoruz mu şu? Yaşıyorsunuz mu? Ya yaşayan var. Yaşayan var da biz yaşamıyoruz. Ölüyüz abi. Ben fakirim ya. Kur'an çarpsın fakirim. Abi yemin ederim Allah belamı versin. Ben hırsızım. Hırsızım. Çaldım bunları. Çaldım. Elbiseyi de çaldım. Bunu da çaldım. Her şeyi çaldım. Şerefim üzerine yemin ediyorum. Bak şerefim üzerine yemin ediyorum. yedi yaşında yeğenim var. Birinci sınıfa gidiyor. Allah Kur'an evliya çarpsın ben onu okula aç götürdüğümü biliyorum. Kız aç. Ya yedi yaşındaki birinci sınıf kız aç. Onu okula aç götürdüğümü biliyorum ya. Yemin ederim ağlaya ağlaya aç götürdüğümü biliyorum ya. Açım ya. Normal bir sinemaya bile gidemiyorum ben. Otobüs parası sekiz milyon ya.
Bu videonun altına yorumlara yazarlar zaten. Kulağında küpe var diye.
Hepsini çaldım. Elbiseyi de çaldım, bunu da çaldım. Çaldım lan. Vallahi çaldım. Çalma. Çaldım. Hırsızım. Hırsızım ya. Bu ülkede bundan başka bir şey yapamazsın ki.
Varsa bir giderim ben ölümüne girerim, ölüne bile girerim. Hadi ölüme gidelim, gücüne giden o zaman evine bir dönsün. Cebi para dolan hele bir özüne dönsün.